Türkiye günlerdir kıyı şeridinde başlayan ve birçok şehirde devam eden yangınlarla mücadele ediyor. Antalya'da başlayıp Milas ve Marmaris'e de sıçrayan yangınlar sonucu sekiz yurttaş yaşamını yitirirken çok sayıda yurttaşın evleri kullanılmaz hale geldi. Antalya'nın Gündoğmuş ilçesindeki orman yangınına havadan ve karadan müdahale devam ederken röportaj yayımlayan A K P'li Gündoğmuş Belediye Başkanı Mehmet Özeren, evleri kullanılmaz hale gelen vatandaşlarımız için TOKİ tarafından yirmi yıl ödemeli, İstedikleri şekilde evler yapılacak. Çok eski ev olan vatandaşlar keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler ifadelerini kullandı. Tepki çeken açıklamaların ardından Haber Global'de açıklamalarda bulunan Özeren, daha çok vurmak isteyen, muhalif kesimin vurmak istediği, incitmek istediği bahaneyi bulup da saldırması gibi değerlendiriyorum dedi. Vatandaş burada benim neyi kastettiğimi biliyor iddiasında bulunan Özeren şöyle devam etti. Zaten sohbet esnasında kendileri de bildikleri için incinmediler. Her şeye rağmen tabii ki benim ifadelerim birilerini incittiyse özür dilerim. Ben incitmek için değil, devletimizin sıcak elini yüreği yanan, evi yanan, malı yanan bu kayıplardan sonra hakikaten büyük bir teselli oldu. Devletin şefkatli elini hissettiler. Onu vurgulamaya çalıştım. Herhalde beyanın maksadını açtı. Yangından zarar gören insanları incittiysem özür diliyorum ifadelerini kullandı.